LinkedIn üzerinden yeni müşterilerle tanışmak çok kolay. Tabii eğer konuya doğru yerden girerseniz. Şimdi Sales Navigator'la firmanızı tanıtma şansı verecek birkaç durum filtreleyelim. Örneğin hedef kitlenizin Avrupalı makine üreticileri olduğunu varsayalım ve bunu filtreleyelim. Son üç ay içerisinde göreve başlamış satın alma çalışanlarını filtreleyebilirsiniz. Ve böylelikle de onlara yeni görevlerinde yeni tedarikçilere ihtiyaçları olup olmadığını sorarak konuya girebilirsiniz. Benzer şekilde son bir yıl içerisinde yeni bir şirket kurmuş kişileri hedefleyebilirsiniz ve onlara faaliyet gösterdiğiniz alanda bir ihtiyaçları olup olmadığını sorabilirsiniz. Son zamanlarda bir LinkedIn postu paylaşmış kişileri filtreleyebilirsiniz ya da haberlerde ismi geçmiş kişileri buradan görüntüleyebilirsiniz ve böylelikle buradaki içeriklere referans vererek bir sohbet başlatabilirsiniz. Ortak çalışma geçmişiniz olan kişileri filtreleyebilir ya da LinkedIn grubu, okul gibi ortak bir özellik paylaştığınız kişilere bu ortak özellik üzerinden bir mesaj gönderebilirsiniz.